Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. GTA 5 online oynuyoruz ve yanımda kundumcu <laughs> Sarp var. Sarp nereye düştün?
Abi ne oldu ya?
<laughs> Sarp aşağı düştün kardeşim.
Ya abi bırak bak, sol üstte bak, playlist takla tire kundum.
<laughs> Sarp havada durdum, şahitlerim var.
Abi sen bende bir öyle bir olay yok herhalde, bir şey oldu abi, bak falan oldu.
<laughs> Havada durdum, şahitlerim var Sarp. Neyse abi seçelim bunu.
Abi abi
Evet arkadaşlar, çok deli bir playlist oynuyoruz. Yanımda her zaman olduğu gibi kundumcu Sarp'la birlikte olaya gireceğiz.
3 tane işte burada.
Oğlum kendime 10.000 veriyorum. Bak özgüveni görüyor musun?
Abi o özgüveni alacağım şimdi.
<laughs> Abi hadi o zaman 5000 veriyorum anasını satayım. Ve olaya gireceğiz.
Aynen.
Arkadaşlar güzel bir playlist oynayacağız değil mi Sarp?
Aynen abi, bakalım inşallah kazanırım diye umuyorum.
Kundumcu Sarp.
Nasıl kundum yok ama, kundum ve takla yok bunda.
Oğlum burası ne? Abi havada durdum, şahitlerim var.
Şimdi duracağız havada.
<laughs> Oğlum yalnız burası ne böyle? Burası ne böyle Sarp? Oo! Abi olayı görüyor musun?
Abi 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 abi.
Abi lan tutturmam lazım. Arkadaşlar GTA'nın en büyük rampası abi.
Ben.
Çok deli tutturdum. Deli bir like bekliyorum arkadaşlar bunun için. Yalnız bir dakika, FPS'ten gitmem lazım burada.
Abi. Yalnız o ben de gidiyorum şu an, iniyorum rampadan.
Hop! Sarp! Sarp taklaya geleceğiz. Bu ne oğlum? Abi çok deli değil mi?
Bekle bekle bekle, ben bir geleyim.
Lan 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 sakın patlayıp.
Lan çok hızlıyım.
İşte bu be. İşte bu arkadaşlar. Sarp'ı çok deli kunduma getireceğiz.
Abi nereye gittim? Ha.
Abi. <laughs> Taklaya geleceksin Sarp. Abi çok güzelmiş ama bu playlist. Oo! <laughs> Abi çok fena patladık. Çok güzel değil mi arkadaşlar ya?
Abi ben patladım asıl. Baştan yapacağım rampayı.
Taklaya geldin Sarp.
Ama yetişeceğim sana, yetişeceğim.
<laughs> Ama var ya bak ben sana bir şey söyleyeyim mi Sarp?
Kurtuluş burada. Evet abi.
Rampayı bir tutturmuşum, taklitçiler gördü. Yani bilmiyorum, deli bir like abi.
Abi ya.
Yani gerçekten o şekilde tutturmak zor Sarp.
Abi hayır yani cidden öyle bayağı hızlı. Çok sıkıntı ya.
Değil mi?
Bu ne abi? Oo.
Hop taklaya geleceksin Sarp, sesin patlıyor Sarp.
Cidden mi abi?
<laughs> Aynen.
Dur bekle.
Lan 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 düştü bir dakika. Ah lan oğlum bir dakika dur. Abi kendime de 5000 vermişim. Çok deli kazanacağım Sarp.
Abi bekle.
Senin üzerinden kazanacağım Sarp. <laughs>
Yetişeceğim sana, yetişeceğim, bekle. O iş öyle olmuyor.
O iş, o özgüveni alacaksın ha Sarp, öyle diyorsun ha. Alacaksın boruyu Sarp. Abim yalnız ben bu playlisti, bu modu çok sevdim.
Kesinlikle abi, yalnız bayağı keyifli gidiyor şu an.
Çok güzelmiş. Aynen. Oo!
Bekle bekle.
Abim işte bu.
Bitirdin mi?
Evet.
Ya ulan ya.
<laughs>
Kaptırdık. DNF olmayacağım.
Abi taklaya geleceksin. İşte bu arkadaşlar, süper de.
20 saniye.
Sarp sen ne yapıyorsun öyle mavi Zentorno oyunu kardeşim? <laughs> Ulan Sarp.
Abi ya. Ulan be. Hop.
Sarp nasıl yedim ama seni?
Lan bitireyim artık. 2 saniye, 1 saniye.
Abi yok, DNF oldun. <laughs> Yine mi DNF? Yine DNF arkadaşlar.
Kunduma geldim ya.
<laughs> Süperdi be. Arkadaşlar bu playlist ya bu mod bayağı iyi çıktı abi. Yalnız deli para kazandım.
Kesinlikle çok iyiydi abi. Cidden keyifliydi. Kısa ama keyifliydi.
Aynen. Aynen.
Ben bir hemen sesimi bir kontrol edeyim abi. Ne iş ya? Yo abi.
Abi şu an güzel. Şu an güzel Sarp.
Aynen tamam.
Şu an güzel kardeşim.
Hadi like verelim. Hak etti.
Abi like veriyoruz. Gayet güzeldi. Şimdi bakalım sürprizimiz ne olsun abi.
Takla ve Kundum'da ikinci yarışa hoş geldiniz. Ben Cem.
<laughs> Hangi cam? Sivil cam.
Taklaya geleceğim.
<laughs> Evet şimdi.
Pudi pudi.
Pıdi pıdi.
Pudi pudi.
<laughs> Tunç senin şeyi taklidini nasıl yapıyor? Taklaya geldim.
Abi ben de taklit edeceğim de nasıl edeceğim bilmiyorum.
<laughs> Abi ver gazı gidelim. Ver gazı gidelim.
Abi bas enter abi.
Abi hangi enter'a basayım gözünü seveyim. Bende enter menter yok ki, sende var.
Abi continue'ya basmamışsın. Ne iş?
Yok lan, bana geç mi geliyor oğlum? Ne iş lan?
Neyse abi neyse girdik zaten. Play dedim ben. Hadi bakalım.
Ha, launching season.
Bu ne?
Abi geç geldi bana. Abi bugün havada durdum, şahitlerim var.
Tek bu arabalar. Kesinlikle. Ready to play.
Abi vehicle tek aracı seçebiliyoruz. Ve rüzgar gülü kapışması abi.
Abi
Kendime yine şöyle 1000 dolar vereceğim abi.
Rüzgar Gölü kapışmasıysa birazcık sıkıntı olabilir ya. Oo, çok sıkıntı bu.
<laughs> Abi taklaya geleceksin arkadaşlar. Kundumcuyu bu bölüm indireceğiz. Yalnız çok fena değil mi Sarp?
Abi ben şimdi seni indireceğim. Hazır mısın?
Hazırım kardeş. Ne oluyor? Hayırdır? Oğlum şşt! Sarp! Sarp! Sarp çekil oğlum oradan. Sarp çekil oğlum oradan. Aşağı attım Sarp'ı. Sarp'ı aşağı attım arkadaşlar. Süper gidiyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım abi. Hop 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 hop.
Ya.
Sakın çarpma, sakın çarpma. Evet tamam, çok güzel abi. Çok güzel. Harika gidiyoruz. Kunduma geldin Sarp.
Abi dur ya.
Hop çarpma sakın. Abi devam devam devam. Abi burası biraz sıkıntı.
Abi düşsen aşağıya.
Biraz suburban. Abi hop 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 hop. Allah ah!
Sıfır.
Lan! Çabuk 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 restart yap. Restart yap. Hadi.
Sarp yetiş Sarp. Sarp gözünü seveyim Sarp.
Sarp yetişemeyeceksin. Hop lan. Aha! Lan hop! Bu ne lan?
Abi.
Oğlum havaya fırladım. Havaya fırladım Sarp. Havada durdum, şahitlerim var.
Yetişeceğim.
Lan oğlum.
Lan havaya uçtum.
Ya. <laughs> Oğlum çok fena değil mi lan bu?
Abi çok fena havaya uçtum ya.
Taklaya geldik. Dur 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 dur. Abim biraz hesaplı kitaplı gitmemiz lazım. Evet. Niye anonim oluyorsun? Abi nasıl uçtu lan bu?
Abi gene uçtum.
Ah! Nasıl uçtu lan bu? Takla. Ah! Lan oğlum düştüm. Düştüm. Çabuk.
Değil.
<laughs> Oğlum respawn. Respawn. Ah bir dakika dur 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 dur. Oğlum bir saniye. Oğlum.
Takla King.
Ah!
Dibindeyim. Kundum King geliyor.
Ah!
Kundum King geliyor.
Lan!
Geldi kundum.
Lan! Ya Allah aşkına bu nasıl bir şey oldu ya? Oğlum devam. Devam devam devam.
Abi çok riskli.
Kundum King.
Çok riskli.
Ah, oğlum bu çok kötü ya. Lan oğlum bir dakika dur.
<laughs>
Araba tam gaz verene kadar geçiyor geçiyor geçiyor. Evet son anda kurtuldum abi. Harika.
Hayır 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 hayır.
Kundum King.
Lap 2 daha. 3 lap.
3 lap mi? Çok güzel abi. Ver gazı.
Abi kunduma gelmesem bari.
Ver gazı.
Al işte.
Ver gazı, ver gazı, ver gazı.
Uçuşuma bak.
Uuu.
Karşı şeye uçtum ya.
Abi çok iyi düştüm. Evet arkadaşlar. Ah lan oğlum.
Lan!
Ah. <laughs> Oğlum nasıl patladı lan Sarp?
Abi dur.
Sarp nasıl patladın oğlum? Dur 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 dur. Abi geç. Geç arkadaşlar çok iyi değil mi ama ya? Süper süper süper. Evet Sarp yakalayacağım seni. Sarp kunduma geleceksin. Kunduma geleceksin Sarp.
Abi hayır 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 abi dur.
Kunduma geleceksin. Ah lan bu neydi?
Tam arkaya.
Ya abi çok fena taklaya geliyorum ben ya. Devam devam oğlum hadi. Arabalar da yalnız şekil ha. Hatta ben biraz risk alacağım.
Ah ah ah.
<laughs> Aşağı düştü. Risk alacağım arkadaşlar. Biraz da FPS kullanacağım. Hadi bakalım.
Aa abi FPS'te de keyif olur be.
Aynen. Güzel oluyor kardeşim.
Arkandayım abi.
Denemeni tavsiye ederim. Aa!
Uçtum.
Lan oğlum.
İkimiz de uçtuk.
Selim Bey. Selim Bey'e facecam.
Selim Bey Airlines.
<laughs> Oğlum Selim Bey Airlines olduk ya. Dur bakayım bir. Taklaya giriş. Hadi tamam son anda.
Abi geçen gözünü seveyim.
Son anda. Abi çok güzel be.
Kundum.
Harikaymış lan bu mod.
Abi gene uçtum.
Abi çok deli uçtum. Dur bakayım bir şimdi. Arkadaşlar burayı geçebilecek miyiz göreceğiz. Hadi lan hadi işte bu be. Tek seferde. Harika.
Yapma abi, çok geride kaldım.
Harika.
Uçtum.
Ver gazı, ver gazı lan. Lan. Çarpma sakın. Evet.
Hadi.
Sarp.
Sarp.
Sarp. Neredesin Sarp? Ah bir dakika dur oğlum sana bakayım derken taklaya geleceğim. Oo, lan. Abi. Çok fena takla atmadım ama. Ama düzeldim. <laughs> Çünkü ben takla king'im.
Abi Kundum King arkada kaldı, dur.
Sarp bir takla king der misin bana?
Takla King.
<laughs> Evet. Ver gözü abi.
Dur ya dur abi, çok geri kaldım ya.
Ver gözü, ver gözü, ver gözü. Abi çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Sarp'ı çok fena bitireceğiz. Sıkıntı yok. Aa, lan oğlum bir dakika dur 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 dur. Evet. Aa lan aa.
Abi düştüm.
Aa düştüm.
Düştüm. Düştüm. Oğlum devam devam devam.
Düştüm.
Abi bundan sonrasını FPS bitireceğim. Bir de böyle deneyeceğim, bakalım nasıl olacak. Hop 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 hop. Bir dakika, sakın çarpma. Sakın çarpma oğlum. Sarp, görüyorum seni abi.
Abi çok uzağım ya.
Uça uça geliyorsun Sarp.
Kesinlikle.
Abi.
Ben bayağı uzağım ya.
Takla King. Hop. Aa, son anda çarptı. Oğlum nevrim döndü. Of be. Çabuk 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 çabuk.
Toparlan Sarp ya. Toparlan ya. Böyle araç mı olur ya?
Abi ver gazı, ver gazı, ver gazı, ver gazı. Son anda evet arkadaşlar geçmeyi başardık. Şimdi buradan tek seferde geçebilecek miyiz? Hadi bakalım. Hadi bakalım. İşte bu be. Çok güzel.
Geçtin mi?
Aynen. <laughs> Abi son tur ve ben birinciliğe gidiyorum Sarp.
Son tur muydu bu? Ya gene düştüm ya. Bırak ya.
<laughs>
Rüzgar güllerini düzgün yere koyun ya.
Abi bakalım finish'i denk getirebilecek miyim buradan? İşte bu be. Takliciler. Taklı King yine çok fena oyun aldı abi. Sarp, seni izliyoruz kardeşim.
Abi izleme, yetişemeyeceğim ki.
<laughs> Yine mi DNF? Yine mi diskalifiye? <laughs> Yalnız kıçını da şeye çevirttiriyor abi.
Aynen. Lan yetişecek miyim?
<laughs>
Yetişecek miyim? 7 saniye. 7. Lan koş.
Hadi.
Lan koş.
Hadi Kundum King.
Koş. Ya lan. Kundum King, DNF King oldu ya.
<laughs> Ulan Sarp. İşte bu arkadaşlar. İkinci bölümü de almayı başardık.
Ya abi nasıl olur ya? Nasıl olur ya? Abi cidden ama rüzgar gülü işi beni zorladı ya.
<laughs> Aynen ya. Biraz sıkıntı abi.
Hadi bakalım 3. yarış ne olacak?
Ya hep böyle rüzgardı bilmem neydi. Yok rüzgar geri zorladı. Yok kol bozuk abi.
<laughs> Kol bozuk abi.
Ya bırak abi. Buna ben like atarım. Bu güzelmiş.
Değil mi?
Aynen aynen. İkisi de çok güzeldi.
Ben de beğendim de yani DNF oldum.
<laughs> Sonra niş. Abi continue dedim. Hadi bakalım.
Üçüncü de alacağım ama artık yeter.
Abi üçüncü ne? Onu hiç bilmiyorum Sarp.
Bakalım göreceğiz şimdi. Üçüncü.
Vay.
Bakalım nasıl olacak abi.
Bakalım Sarp'ın sürprizi neymiş arkadaşlar, göreceğiz.
Hop.
Kundum King.
Motorcycles.
Motorcycles. Hadi bakalım. Abi launching season.
Başlat.
Custom Ender'ı seçelim mi?
Custom Ender bende yok ki. Sende var bak.
Ha doğru. Aslında ben bunu seçebilirim. Neyse lan, Sanchez'inki daha iyiymiş. Sanchez seçelim Sarp. Aynısı olsun.
Tamam, Sanchez seçelim.
Aynen.
Bir bulayım Sanchez'i.
Adil bir kapışma yapalım. Kendime yine şöyle bir 1000 dolar vereceğim. İyi kazanıyorum bu aralar.
Abi Sanchez yok bende.
Ne iş? Oğlum bir dakika dur.
Ben de sadece Betty 801V'yi aldım.
Neyse abi, kafana göre takıl, bir şekil yaparız arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Maibatsu.
Oo, neler yaşanacak acaba?
Burası. Oğlum burası ne lan böyle?
Bu ne abi?
Sarp. Bu nedir oğlum? Bu ne lan?
Abi yapma ya.
Çok ilginç değil mi?
Oo.
Oğlum sen yarış motoru almışsın. Taklacı. Hop. <laughs>
Ya
Adamı tepeden çöktüm direkt. <laughs>
abi öldüm.
Direkt tepeden. Ah. Direkt öldün değil mi Sarp? Hop ne oluyor lan? Ah. Lan oğlum bir dakika.
Ne oldu?
Ya bir dakika Sarp, hemen böyle ya oyun bozanlık yapıyorsun. Ek var. <laughs> Sarp. Arkadaşlar bunun için deli bir like bekliyorum. Harbiden deli bir like bekliyorum. Çünkü Sarp'ı çok fena kunduma getirdim ya. Bergüzü bergüzü. Sarp ne?
Abi bırak ya. Bu nasıl bir yarış yeri?
Oo, yukarıda şeyler var. Sen asıl kundumu görmedin Sarp.
Ha, evet şimdi gördüm.
Abi şimdi şöyle yoldan ilerleyeceğiz.
Tam arkandayım Takla King.
Görüyorum. Merak etme. Abi şöyle bir içeri girelim. Oh.
Şöyle bir içeri girelim.
<laughs> Lan! Çabuk. Abi kapacağım bunu. İşte bu. Takla kick yan aldı. Ama taklaya gel. Abi bir dakika dur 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 dur. Abi çabuk.
Ben alamadım bile.
Ciddi misin? Abi çok deli bir olaya girdik.
Evet de.
Aa burada da rüzgar gülü var. Of be, paramparça oldum lan. Oğlum burada da rüzgar gülü var ha Sarp. Sen seversin.
Değil mi?
Aynen. Sarp sen seversin oğlum böyle şeyler. Aa bir dakika lan çabuk.
Abi böyle bir iş yok ya.
Abi böyle bir kundum görmedim ya.
Rüzgar gilinden giline.
Rüzgar gili. Hoppa. Evet. Tamam. Au. Of.
Aldın mı?
Of. Abi kıymaya çevirdi beni. Kıymaya çevirdi Sarp.
Abi ben de düştüm.
Neyse geçeceğim dur.
Çok sıkıntı ya.
Dur bakayım. Ah. Oo. Lan oğlum. <laughs> Geçemiyorum Sarp.
Abi geçemeyeceğim. Abi la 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 la. Ah.
<laughs> Abi çabuk çabuk respawn yap hadi.
Ben de çok şey kaldım. Geçemiyorum yani.
Abi geçeceğim dur. Ben geçeceğim oğlum orayı. Ben geçeceğim. Ulan oğlum hadi ya çabuk. Abi çok.
Sarp! Sarp!
Sarp. Ya abi hızlı gitsem olmuyor, yavaş gitsem olmuyor. Bir daha yapacağım ya. Bir daha yapacağım arkadaşlar, hadi bakalım.
Ya böyle bir şey yok ya.
<laughs> Sarp sinirlendi arkadaşlar.
Ya abi ama abi çok uyuz ya. Kaç kere öldüm abi ya.
Aa. Hop! Evet son anda. Lan oğlum. Of. Abi kıçtan nasıl vurdu öyle? Oğlum hiç durmadan geçeceğim. Hiç durmadan geçeceğim.
Ben de tam senin önünde takıldım ha, merak etme yani.
Sonunu düşünen kahraman olamaz. Evet işte bu. En azından bir tane atlattık arkadaşlar. Takla King.
Sarp sen neredesin abi? Hop. Ah, çabuk.
Arkandayım.
Abi devam. Geçtik. Taklacılar geçtik. Oo. Ah bir dakika. Ama solda gösteriyordu. Ya Allah aşkına solda göstermiyor muydu Sarp?
Funduma geldin abi. Lan düştüm.
Abi çok. İşte bu be. Arkadaşlar. Veriyoruz gazı hadi ya. Abi haritaya bakmayacağım bir dakika dur. Ah!
Abi böyle bir hız yok ya. Böyle bir araç yok ya. Böyle bir motosiklet üretimi yok ya.
Abi. <laughs> Sarp aynı yerdeyiz oğlum. Sarp aynı yerdeyiz, taklaya geleceksin.
Benimki oradan oraya atlamıyor.
Nasıl atlamıyor?
Bildiğin hızı yetmiyor. Geri geri gelmem lazım biraz.
Ciddi misin?
Aynen.
Sana dedik Sanchez'i seçti ya.
Yoktu Sanchez bende.
Nasıl Sanchez sende yok oğlum? GTA'nın bir numaralı motosikleti yani. Hop.
Da buradan yetişmiyor benimki.
<laughs> Abi benimki yetişti. Hoppa.
Ya.
Ama önünü kaldırarak gideceksin abi.
Seçtiğim aracı kaldırsam da yetişmiyor ki işte. Of, biraz daha geriden deneyeceğim.
Abi çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Çabuk. Ver gazı abi, ver gazı. Lan oğlum tam da... Ah bir dakika dur. Dur.
Ya böyle bir şey yok ya.
Lan oğlum bir dakika dur. Ne yapıyorsun?
Sileceğim oyunu ha.
<laughs> Oyunu silen Sarp. Abi benim buradan tek hamlede atlamam lazım. Hadi taklacı, taklacı, taklacı. Hadi lan çabuk. Ya abi çok sağda ya. Çok sağda be oğlum.
Ya böyle motosiklet var ya.
<laughs> Ya başlayacağım ya. Oyunu sileceğim ya. Ah çabuk.
Abi cidden sileceğim ya.
İşte bu. İşte bu arkadaşlar, atladık. Lan çabuk. Ya abi çok fena bir yermiş burası. Gözünü seveyim.
Böyle bir şey yok ya.
Ya ver gazı abi. Ver gazı.
Gerçekten şaka gibi hala aynı yerdeyim.
Hop. Bir dakika. Sen aynı yerdesin ama ben geçeceğim Sarp bu sefer. Hop. İşte bu. İşte bu. İşte bu. An oğlum rüzgar gülü. Rüzgar gülü. Kundumcu
Nasıl bir yerde düştüm ya?
Abi çabuk çabuk respawn ol. Respawn ol.
Yok ya, ben cidden gene DNF'im. Yok.
Diyene. Oğlum ben de geçemedim ki. Dur bakayım.
Ben kaldım ama hiçbir türlü geçemeyeceğim gibi duruyor. Son kez deniyorum be.
Bence geçersin.
Yeter be.
Bence geçersin Sarp. Sen yine DNF'sin. Yine DNF'sin. Abi ben de burayı geçemiyorum. Gözünü seveyim. Nasıl bir yermiş burası ya? Looking. Abi ben bunu bitireceğim ama. Harbiden bitireceğim oğlum. Harbiden bitireceğim. Ah be. Ya abi.
Ya ben de düştüm, yanındaydı be.
Abi atlamak bir noktada tamam da bir de şunları denk getirmemek var yani.
Kesinlikle.
Sarp.
Evet.
Sarp. Sarp.
<laughs>
<laughs> Ulan oğlum. Taklaya geleceğim. Abi zıpla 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 zıpla. Tamam tamam. Okey okey. Tamam, sakin ol. Sakin ol Selim'cim. Sakin ol Selim'cim.
Sakin ol, sakin ol. Sinirlerine hakim ol.
Sinirlerine hakim ol. Sakin ol. Abi kaplumbağa kaplumbağa. Lan oğlum.
Taklacı kaplumbağa.
<laughs> Abi burası çok kötüymüş ya. <laughs> Sarp kıçını kaldırarak atlıyor.
Ve abi şunu kaldırsan da yetmiyor abi.
Dur.
Benimkinin hızı yetmiyor ya buraya.
Valla. Ama yetmesi lazım ya o motoru seçebiliyorsan.
İşte aynen ama bak full W asılıyorum.
Onu ayarlamamışlar. Havada durdum, şahitlerim var Sarp.
Bak abi full en geriden en W'ye asılıyorum, geçmiyor.
Havada durdum, şahitlerim var. Dur bakayım ya.
Bak.
Evet. Evet. Ya abi, abi geçtim.
Geçti mi?
Geçtim. Geçtim Sarp. Sarp çok deli gidiyorum. Sarp çok deli gidiyorum. Çok deli gidiyorum. Çok deli gidiyorum abi.
Abi ya.
Çok deli gidiyorum arkadaşlar. İşte bu be. İşte bu. Hiç kimse beni durduramaz. Hiç kimse beni durduramaz. Abi ama var ya. Çok fena gittim ya. Çabuk çabuk. Havada durdum. Şahitlerim vardı ama
Artık yok.
<laughs> artık yok.
Ulan ya.
Abi bu sefer bak şimdi. Şimdi geri gel taklacı sen. Geri gel, geri gel. Hop, ver gazı abi. Çabuk. Abi buradan nasıl atlayacağız ya? Çok az mesafesi var. Niş.
Abi benimki buradan geçmiyor.
Geçmiyor mu?
Yani var ya, Sanchez almalıydım.
<laughs> Kol bozuk.
Bu araç full speed diye aldım.
Kol bozuk. Kol bozuk abi.
Araç bildiğin geçmiyor. Çünkü tepeye çıkmada aşırı yavaş.
Abi seninki aslında yarış motoru değil mi ya?
İşte normal şeyde hızlı ama işte böyle sıçramaydı şeydi, yokuştu bok gibi.
Abi o işler Sanchez'te ya.
Sanchez.
Ah! Çabuk. Çabuk. Ah, son anda aldım arkadaşlar. Aldım. Tamam, checkpoint'i aldım. Bu yarışı bitireceğiz.
Abi ne kadar var ki acaba?
Abi bitti benim yarışım. Ah lan burası ne böyle? Oo! <laughs> Çok iyi be. Çok iyi be.
Gördüm şeyi.
İşte bu taklacılar. Hat-trick yapıyor Takla King. Ve 3-0 Kundumcuyu çok fena taklaya getiriyor. <laughs> Sen ne yapıyorsun abi?
Başlarım böyle yarışa ya.
<laughs>
Yeter be.
Sarp geziyor. Sarp taklaya gireceksin. Sarp çok hızlı gidiyorsun bak. Çok hızlı gidiyorsun Sarp. Sarp. <laughs> Sarp.
Ulan taklaya geldi ya. Evet arkadaşlar, ne yapalım? Dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. 3-0 Sarp'ı çok fena kunduma getirdim.
Nasıl DNF King yazacaklar.
<laughs> Aynen, DNF King. <laughs> Kesinlikle yorumlarda DNF King yazın arkadaşlar.
Hadi abi yorum rekoru.
Aynen, yorum rekoru arkadaşlar.
<laughs> Abi ya.
<laughs> DNF King. <laughs> Evet arkadaşlar, çok güzel bir playlisti. Bu tarz çok takla playlistlerin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Sarp'la özellikle biz playlist oynayacağız değil mi Sarp'cığım?
Aynen abi. Full böyle devam edeceğiz playlistlere.
Aynen. Aynen.
Kendimiz böyle seçeceğiz güzelleri.
Aynen.
Onları yapmaya çalışacağız abi.
Hatta sizin önerilerinizi de mutlaka bekliyor olacağız. Bu arada sağ üstteki kartı tıklayarak Sarp Atilla'nın kanalına göz atabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir kanalı var. Abone olmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.
<laughs>